Bak İbrahim Suresi 12. <clears throat> Bak İbrahim, Hazreti İbrahim Suresi.
Maşallah.
İsrail dediğin Hazreti İbrahim'in evlatları. Mezarı orada zaten Hazreti İbrahim'in. Yarısı, mezarın yarısı Müslümanların bölümünde, yarısı Musevilerin bölümünde.
Evet.
Bize ne oluyor ki şeytana Allah'a sığınıyorum, Allah'a tevekkül etmeyelim. Bize doğru yolları o göstermiştir. Doğru yol ne? İttihat-ı İslam. Müslümanların kardeş olması. Zulüm olmaması, kan dökülmemesi. Ve elbette bize verdiğiniz eziyetlere sabredeceğiz. İmtihan olarak. Acayip eziyet ediyorlar Müslümanlar. Ve Müslümanlar sabrediyor. Tevekkül edenler Allah'a tevekkül etmelidirler. Ve onlardan sonra sizi o arza mutlaka yerleştireceğiz. Dünyaya hakim edeceğiz. İşte bu makamımdan korkana ve tehdidimden korkana ait bir ayrıcalıktır. Mehdiler, peygamberler fetih istediler. Sonunda her zorba inatçı bozguna uğrayıp yok oldu. Her deccal.
Maşallah.
Şu anda da bir deccal azgınlığı var. Mehdiyet'in gücüyle Allah'ın izniyle yok olacak.